Ölüm dediğin kurulu bir düzenek. Dakikası saniyesi asla şaşmıyor. Sana uğramaz diye aldanma sakın. Ömür dediğin bitmeye mahkum. Erişilmez dallara dikme gözlerini. Öyle her şeye zamanın yetmiyor. Ölmeyecekmiş gibi yaşama şu hayatı. Unutma, her günün bir gece son buluyor. Öyle Azrail'e el etmelere gerek de yok zaten. O zamanını senden, benden çok iyi biliyor. Her şeye inat mutlu olacağım deme. Hayır ve şerri bir tek Mevlam biliyor. Yükün ağır gelse de sana bak omuzların taşıyor. O kimseye kaldıramayacağı dertler vermiyor. Yalnız kaldım diye aldanma. Kimsem yok diye dövünme. O seni adım adım izliyor. Ölüm dediğin bir son değildir. Hayat dediğin de bitmez değildir. Dünya bir rüyadan ibarettir. Yaşamsa ölümün yansıması. Vakti varken insan gözünü açmalıdır. Çünkü zaman dediğin geriye alınmıyor. Ne tövbeler geri çevrilip ne dualar kabul ediliyor. O kabir dediğine nefis sığmıyor. Hayat yolu uzun, ömür ise kısa. Öyle her dilediğin olmuyor. Sevdiklerinle yaşamasını bil. Çünkü ecel kapını çaldığında o pişmanlıklar da fayda etmiyor. Ecel kapını çaldığında pişmanlıklar hiç fayda etmiyor.